Unu bizden, tuzu suyu bizden, yoğurması, makinesi sizden.
Başkan Muhittin Böceğin yerelden kalkınma politikası kapsamında kırsal kesimlerde imece kültürünü yeniden yaşatmak ve kırsalda kadınları iş yükünden kurtarmak amacıyla Serik'in Büğüş Mahallesi'nde hamur yoğurma makinesi ve salça makinesi hibe edildi.
Bayanlar burada hamur yoğururken zorlanırlar, beli ağrır. Biraz da daha çok çalıştığı için köylerde zamanı da olmuyor hamur yoğurmaya. Bu bizim için kolaylık olacak. Yarım saatte, bir saatte olan şeyi ya on beş dakika, yirmi dakikada olursa düzen aldı mı inşallah rahat edeceğiz. Muhittin Böceğimize yolladığı için de çok teşekkür ederim. Memnun olduk.
Sağ olsun başkanımız kadınlarımızı, köy halkımızı düşünerek bize de bir salça makinesiyle bir hamur makinesi gönderdik. Şahsım ve köyüm adına, kadınlar adına çok çok teşekkür ederim. Kadınların tüm duasını kesinlikle aldı başkanımız.
Antalya için çalışıyoruz.